Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir video karşınızdayım. Bu videoda e, size beş farklı program tanıtacağım. Bunların üçü video çekme, diğer ikisi e, formatla alakalıdır. E, format, bu formatla alakalı dediğim programlar Format Factory ve Handbrake. E, bu ikisini sona anlatıcı, sonda anlatacağım. İlk anlatacağım üç program video çekme programı. Neden bu programları anlatıyor diyecek olursanız, e, çünkü şöyle düşünüyordum. Birçok arkadaş e, video çekmeyi, video çekme programını nasıl kullandığını bilmiyor ve bu yüzden video çekemiyor, çekmiyor ya da ben de hani yardımcı olmak için böyle bir video çekmeye karar verdim. E, bu video çekme programlarından ilki fraps. Fraps e, oldukça güzel bir program. E, satın alma seçeneği var. Hem de free, yani bedava sürümü var. Ama bedava sürümü otuz saniye video çekiyor. Yani eğer bir video çekecekseniz otuz saniyelere sürekli bölmek zorundasınız satın almadığınız takdirde. Ama satın aldığınızda ne kadar diyecek olursanız otuz yedi dolar. otuz yedi dolar sanırım Türk parasıyla yani elli lira falan olur tahminimce. Bilmiyorum şu an doların ne kadar olduğunu. Atıyorum da tabi tahmini bir rakamı. Fraps şu yönden çok iyi. Genelde oyun oynayan arkadaşlar hep Fraps kullanır. Çünkü Fraps videoları H D çeker ve H D çektiği için video boyutları dev, devasa, devasa olur. Örneğin beş dakikalık video beş gigabaytı bulabilir. Ama çoğu, çoğu kişi böyle çektiği zaman bakıyor beş gigabayt, ben bunu uğraşamam deyip videoyu siliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Format Factory ve Handbrake. Bu programlar sizin videoyu küçültmenizi sağlar. Ve video küçülttüğünde herkes şuna inanıyor. Görüntü kalitesi yüzde elli düşer. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani varsa da Fraps'a bu çok yansımıyor. Çünkü siz Fraps'a bin yirmi dört çekin. O size en fazla yedi yüz yirmi p'ye düşer. Ama yedi yüz yirmi p'de H D'dir yani. Bunda çok düştü diye bir şey yok. E, Fraps görüntüyü gerçekten güzel alır. Ama satın alındığı için Türk pek kişi almaz. Alsa bile yani Türklerin çoğu almaz. Çünkü otuz yedi dolar vermezler bir programa. Ama gerçekten tavsiye ediyorum eğer oyunla ilgili bir video çekecekseniz. Çok güzel bir e, programın ara, arayüzü çok güzel. Ana menüsü, e, videoları nasıl çekeceğinizi, ayarlamaları yapmanız çok basit. Oldukça açıktır ve çok kullanışlıdır. Bu programdan sonra geriye bir diğer olan Camtasia e, Studio var. Bu program gerçekten ama gerçekten çok güzel bir program. Bu programı genelde e, insanlar e, masaüstü videoları çekmek için kullanır. Yani oyunda Fraps'la Camtasia ve Hypercam'de de Normal şeyler, e, bu tür programlar kullanılır. Mesela ben de bu videoyu bu programla çekiyorum ve çok güzel çekiyor. H D çekiyor ve siz bunu editlerken de H D olarak kaydedebiliyorsunuz. GOM Player'da izlediğinizde belki sorun çıkarır ama Windows Media Player ile izlediğinizde sesiniz falan gerçekten güzeldir. H D olduğunu görürsünüz. Ben de zaten bu programla çekiyorum şu an ve sizi, siz de nasıl olduğunu görüyorsunuz zaten. Ee, çok güzel program, kesinlikle tavsiye ederim. Ee, video editlemesi belki biraz zor olabilir ama YouTube'da bunun nasıl yapılacağınızı gösteren birçok video var. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. E, ama şöyle bir şey var. E, Camtasia, e, güzel program olmasına karşın biraz sistem özelliklerine, yani bir gigabayt RAM'le bu, bu, bu programı önermiyorum. En az iki gigabayt RAM'iniz olmalı ve beş yüz on iki megabayt daha ekran kartınız. Yoksa program kasar. İnternet sayfalarına girişlerinde falan. Ama eğer iki gigabayt RAM'iniz ve beş yüz, en, en kötü de beş yüz on iki megabayt hafıza, e, ana ekran kartınız varsa kesinlikle mükemmel bir program. İngilizcedir, e, Türkçe versiyonu yok. E, ama editlemesi oldukça basit. Zaten yapamayanlar da YouTube'dan bulabilir. Veya bu yorumun alt, bu videonun altına yorum atarak onun da nasıl editleneceğini gösteren bir video çekebilirim. Bu da H D çeker. E, istediğiniz kalitede çeker. E, istediğiniz videoyu editlerken istediğiniz formatta kaydeder. Ve bu da size birçok ayrıcalık taşır. Videoyu direkt kaydederken, e, internette paylaşmanızı da sağlar. Örneğin, e, aynı anda hem kaydedip hem YouTube'a gönderebilirsiniz. Yani yükleyebilirsiniz YouTube'a. Öyle bir özelliği var ama hani ben onu önermiyorum çünkü videoda bir aksaklık olabilir. Direkt siz bilgisayara kaydedin. Ondan sonra editlersiniz, internete yüklersiniz. Öyle daha garanti olur. Ve hypercam arkadaşlar, hypercam iki oyun için değil, gene Camtasia Studio gibi masaüstü video çekmek için kullanılır. Ve hypercam iki, e, çok kullanılmıyor aslında. Çünkü videoları genelde H D almıyor ve çok çok hızlı çekiyor ki bu hız ayarını bilmeyenler de, e, yapamıyor bu programla. Hız ayarı, yani ilk bu programı ilk kullananlar için hız ayarını bulmak gerçekten zor. Biraz, e, şurada resimleri gözüktüğü gibi, e, karışık gibi görünse de aslında çok basit bir arayüzü var. Ve videolar H D görüntüde kaydedilmediği için te-, pek tavsiye edilen bir program değil. Ama hypercam üç, hypercam iki, ikiden çok çok daha üstün. hypercam üç şu an beta'da ama gerçekten hakkını verelim, çok güzel geliştirmişler. Oldukça fazla yeni seçenek eklemişler ve ana menü çok farklı, renkler değişmiş. Yani hypercam üç başlı başına bir marka olmuş. Çok güzel, kesinlikle tavsiye ederim. O da güzel bir program. Ee, Çok yani farklı. Nasıl diyeyim? Videoyu çekmeniz e, daha video çekme ayarları daha açık açıkça belirtilmiş. Nasıl, hangi ayarları nereden yapacağınız daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ve HyperCam ikiyi kullananlar HyperCam üçü kullandığında daha rahat edeceklerdir. Bunun garantisini verebilirim. Ve Format Factory. Arkadaşlar, Format Factory bildiğiniz gibi boyutu büyük olan videoları e, veya boyutu büyükten ziyade e, farklı video formatlarını farklı video formatlarına dönüştürmenizi sağlıyor. X P, Windows yedi, iMac için var. Ee, şöyle söyleyelim, M P, M P dördü M, M P G'ye, A V i'yi M P dörde, M P dördü A V i'ye, fotoğrafları J P G N'den B M P'ye, P N G'yi J P G N, J P G'ye dönüştürebiliyorsunuz. Ve çok çok kullanışlı bir program. Ee, Fraps, özellikle Fraps'a video çekenler genellikle Format Factory kullanır. Format Factory e, videoyu küçültür ama görüntüsünde çok az bir kaym, yani çok az bir H D'liği bozulabilir ama o kadar da olacak çünkü videonun boyutunu küçültüyorsunuz. Ve bir diğeri Handbrake. Handbrake gerçekten çok güzel bir program. Neden diyecek olursanız şöyle hemen Handbrake'i açalım. Handbrake ee, çok güzel. Çünkü ilk önce e, Format Factory'yle küçültüp ondan sonra bu programla tekrar editlerseniz, tekrar küçültürseniz gerçekten çok güzel hem görüntü kalitesi hem de videonun boyutu minimuma inmiş olur. Ee, nasıl bu program pek Türk pek Türkiye'de duyulmamış bir program olabilir. Çünkü yani bilmiyorum niye duyulmadığını. Ama duyulmamış olabilir yani. O bir tahmin. Ee, programın arayüzü böyle. Video, video filtre, picture, audio, tüm ayarlar burada. Ve siz buradan sadece add deyip videoyu seçiyorsunuz. Pardon, search kısmından video file diyorsunuz. Ve herhangi bir videoyu yüklüyorsunuz. Gerçekten e, Format Factory'den sonra Handbrake'de de küçülttüğünüzde görüntüde bir kaybolma olmuyor. Ve daha da çok küçülüyor videonun boyutu. Böylelikle internet yüklemeniz daha kısa sürüyor. Ee, bir de bu konu dışında Egeli w w w nokta egele minecraft oynuyoruz nokta com'da ee, bu paylaştığım videoları bulabilirsiniz. Aynı an, aynı zamanda e, YouTube channel'ım var Rock'n'Roll'la diye. Orada da eğer sorularınız olursa bu foruma e, gelip konu açarsanız ben size yardımcı olurum. E, burada bana ulaşmanız daha kolay olur. Ve bu kadar da anlatacaklarım. Umarım video programları hakkında ve video bo-, video çe-, çektiğiniz videoların boyutlarını küçültmede yardımcı olabilmişimdir. Ee, bu videodan bu kadar. Öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.